Değerli üreticilerim, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bugünkü projelerimizin bir tanesi olan Süt Bir kartımızı sizlere anlatmak istiyorum. Burada Süt Bir kartımız beş yıl gibi bir mücadele sonunda aktif hale getirdik. Ciddi bir mücadele verdik üreticilerimiz adına ve burada da sonuçta bunu başarmış olduk ve üreticilerimizin hizmetine sunduk. Bu Süt Bir kartımızla amacımız ne? Amacımızın bir tanesi bir, finansa müdahil olmak, iki, üreticilerimizin kullanmış olduğu girdileri e, temini noktasında üreticilerimize biraz daha indirim sağlamak. Tabii bunları yaparken bunlar kolay olmadı değerli üreticilerim. Burada tabii biz e, iki yüz elli bin üreticimiz var. Bunları tek tek böyle e, bir araya getirip bunları indirim sağlamak böyle kolay değil. Tabii bir proje haline getirip de bunları yapmak istedik ve bu kart üzerinden, yani bizim kendimize ait olan, süt üreticisine ait olan kart üzerinden bunları topladık ve Süt Bir kartımızı aktife ettik ve ben Merkez Birliği Başkanı olaraktan birliklerimizi dolaşaraktan bunları üreticilerimizin hizmetine sunuyoruz. Ve bu kartta ne var? Ee, bu kartta bir e, anlaşmış olduğumuz bankayla indirimli kredi var. İkincisi indirimli e, girdi mali girdilerimiz var. Akaryakıt var. E, bunun içine yem olacak ve şu anda mevcut olan e, gıda marketlerimiz var, giyim var. Bunların hepsi var ama bizim en büyük girdilerimizden bir tanesi olan akaryakıt firmamız var. O da Total firmasında anlaşma yaptık ve şu anda yüzde üç indirim alıyoruz. Aynı bildiğiniz taşıtmatik gibi e, bunu okutup e, kartımıza indirim miktarı kadar para kartımıza yükleniyor ve bu kart daha sonra bu parayı nakit olaraktan A T M'lerden çekebiliyorsunuz. Ve bu A T M'lerden çekerken siz de biliyorsunuz ki bir kart e, parası, kart çekim ücreti adı altında ufak bir şey alınıyor. Ama biz bunu İş Bankası'ndan yaptığımız anlaşma sonucunda İş Bankası A T M'lerinden sıfır ücretle bunu çekebiliyorsunuz. Bu kartımızdan para gönderebiliyorsunuz, para alabiliyorsunuz ve bundan bir banka cüzdanı gibi hareket edebiliyorsunuz. Yani bu bir bizim üreticimize ait bir kart, bir banka, yani fason bankacılık gibi düşünün. Ve bu kartımızla biz kredi kullanmıyoruz ama kredi kuruluşlarından indirimli kredi sağlamak istiyoruz biz e, üreticilerimize ve bu şirketlerden girdilerimizi bize temin eden şirketlerden birlik beraberlik olaraktan e, bunun indirimini, bunun menfaatini sağlamak istiyoruz sizlere. Bunun için bu kartımızı oluşturduk ve üreticilerimizin hizmetine sunduk. Bundan sonra biz e, bu indirimleri üreticilerimize bildireceğiz ve mevcut Şu anda içinde olanlar zaten bu kartı kullanmaya başladığınızda başlayan üreticimiz bunu farkına varacak ve görecektir orada. Hangi e, firmadan, neyden ne kadar e, indirim alıyoruz, ne kadar menfaatimiz var bunu görecektir. Bunun için ben üreticilerimize e, buna e, sahip çıkmalarını istiyorum. Çünkü kendi kartımız arkadaşlar, kendimize ait, yani süt üreticisine ait bir kart. Bir bankaya veya herhangi bir kimseye ait olmayan olan bir şey değil bu. Bize ait olan bir kartımız. Kendi e, ürettiğimiz, kendi e, üreticimize ait olan bir şeyi de hep beraber sahip çıkmamız lazım. Onun için bu e, projeyi çok büyük önemsiyoruz. Bizim biliyorsunuz bu e, sistem içerisinde, sektörümüzün içerisinde finansın ne kadar önemli olduğunu, bir puan faiz indiriminin bile üreticimize nasıl yansıdığını, bir lira indirimin bile bizim için ne kadar önemli olduğunu çok iyi farkındayız. Bunun için değerli üreticilerim, bu kartımıza sahip çıkmamız lazım. Eğer hep beraber bu kartımıza sahip çıkarsak başarılı oluruz. Yani bunun için ciddi bir mücadele ettik. Bunun için bir banka kurmaya veya bir firma kurmaya gerek yok. İşte bunu ne yaptık? Bir süt bir kartımızda her şeyi toplamış olduk. Hem anlaştığım, anlaştığımız ve anlaşacağımız bankalarla hem anlaşacağımız firmalarla birlik beraberlik olmanın menfaatini üreticilerimize yansıtmak istiyoruz. Amacımız bu. Yani devletin vermiş olduğu desteklemeler dışında biz e, üretici örgütleri olaraktan üreticilerimizin menfaatini için uğraşıyoruz ve bunun için de bu projelerle üreticinin karşısına çıkıyoruz. Buradaki menfaatimiz ne olacak? Birlik beraberlik olacak. Birlik beraberlik olduktan sonra hem finansta hem kendi e, mesleğimizle alakalı olan girdi maliyetlerimizde bir indirim sağlamış olacağız. Daha fazla pazarlık gücümüz olacak. Yeni başladık. E, Total firmasıyla anlaştık değerli üreticilerim. E, yüzde üç indirim alıyoruz Total firmasından. Yani bin liralık bir akaryakıt aldığınızda otuz lira hemen sizin kartınızda nakit olaraktan bu para yükleniyor. Ve bu nakit otuz lirayı gidip de bankanın birinin A T M'sinden çekebiliyorsunuz ve İş Bankası'nın A T M'sinden sıfır masraf komisyonunda bunu alabiliyorsunuz. Onun için çok önemli ve bu e, kartımıza sahip çıkmamız lazım ve daha arkasından diğer firmaları da biz size buradan e, kartı kullanan üreticilerimize hep beraber ilan edeceğiz ve kullanımlarını açacağız. Çünkü sadece biz e, bu kartın içinde şu anda Giyim ve gı-, e, gıda ile ilgili marketlerimiz var, indirim alıyoruz ve bizim için en önemli olan akaryakıt ve Total firmasında şu anda anlaşmış bulunuyoruz. Total firması şu anda bu karta yüzde üç indirim yapıyor ve bunu kullanmaya başlayınca gayet iyi anlayacaksınız ve menfaatin nasıl geldiğini orada göreceksiniz. Ve bu kullanım başladı çoğaldıkça biz ne yapacağız? yüzde üç değil yüzde dört, yüzde beş daha fazlayı biz burada konuşmaya başlayacağız. Ama dediğim gibi hep beraber üretici menfaati olan bu süt bir karta sahip çıkarsak bunu, e, gerçekleştirmiş olacağız ve Merkez Birliği çatısı altında bütün birlikleri, bütün üreticileri toplayaraktan diğer firmalarla pazarlık gücümüzü arttırmış olacağız. Ve burada da, e, en çok bizim özlediğimiz bu birlik beraberlik olma ruhuyla, e, ticarette de sektörde de nasıl menfaat sağladığımızı burada göreceğiz. Onun için değerli üreticilerim, bu karta sahip çıkmanızı istiyoruz. Birlik başkanlarından özellikle bu kartı temini noktasında, e, bizleri arasınlar, bizlere ulaşsınlar, üreticilerimiz ulaşsın ve hep beraber olursak eğer göreceksiniz ki sektörümüz daha mutlu olacağız, sektörümüzde daha başarılı olacağız ve bu sizler de bu birlik beraberlik olmanın menfaatine ulaşmış olacaksınız ve bu menfaat noktasında, e, bugün bir lira, yarın üç lira, belki on üç lira gibi rakamlar karşımıza çıkacak. Bunu nasıl gerçekleştireceğiz? Bunu sahip çıkaraktan, kullanaraktan buna sahip çıkıp pazarlık gücümüz bizim merkez bir olarak artmış olacak. Buradan ben tekrar bütün üreticilerime bu karta sahip çıkmalarını ve buradan, e, bu indirimli firmalarda alışverişlere dikkat etmelerini ve akaryakıt buna, e, şimdi akaryakıtla başladık ve bunun arkasından diğer akaryakıt firmalarına gelecek, e, ve artı yem, gübre, ilaç gibi, e, girdilerimizi de bu karta ekleyeceğiz ve normal hayatımızda dediğim gibi market ve giyim gibi zaten var bu kartın içinde ve bundan sonra da yeni yeni, e, firmalar ekleyerekten ve firmaların da cazip hale getirerekten bu kartımızı güçlendireceğiz. Yani bir nevi finans kuruluş, finansa müdahale olmak istiyoruz. Girdilerimize müdahale olmak istiyoruz. Bunu da az önce dediğim gibi birlik beraberlik içinde, birlik beraberlik olursak bunları başarabiliriz. Sahip çıkarsak oluşa, e, başarabiliriz. Ve şu var değerli üreticilerim, altın da olsa, e, bunu ya başarsanız da yapsanız da etseniz de eğer buna sahip çıkmazsak eğer bunun hiç kıymeti yok, anlamı yok, çöp olup gider. Yani değerini bilmiyorsunuz, altının üstüne basar geçersiniz. Onun için biz yapılan bu projeyi üretici olarak da sahip çıkmamız lazım. Sahip çıkarsak bunun menfaatine ulaşacağız ve ne olacak? Pazarlık gücümüz de artmış olacak. Bu yüzden ben bütün üreticilerime bu noktada Merkez Birliği'nden Ki gelen bu haberleri, projeleri takip etmelerini istiyorum ve yapılanlara sahip çıkmalarını istiyorum. Çünkü bizim menfaatimiz buradadır. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.